Canavarı. Şu buzdolabının içinden çık. Buzdolabını taşıyacağız, sonra girersin. O neydi öyle ya?
Hasan Usta, o nereden çıktı? Kar canavarı nerede?
Bilmiyorum Fakir Bey. Kar canavarının içine koymuştuk biz.
Evet ya, o nasıl geldi oraya? Kimdi o buzdolabının içindeki? Kar canavarı nerede?
Bilmiyorum bilmiyorum, inanın bilmiyorum. Ne oluyor ya? Dur bakayım, baştan açayım mı?
Aç bakalım Hasan Usta.
Ne oluyor ya burada? Manyaklar, ne yapıyorsunuz? Kar canavarı nerede?
Korktum şimdi ya. Ya şimdi açtığımda başka birisi çıkarsa?
Evet Hasan Usta, çıkabilir, dikkatli ol.
Kar canavarı nereye gitti ya? Açıyorum.
Dur Hasan Usta, açma.
Neden açmayayım?
Ya da aç ya, aç bakalım karşımıza ne çıkacak.
Tamam, açıyorum. Açtım. Lan, lan bu ne?
Kapa kapa Hasan Usta, kapa, bu ses ne?
Git buradan inek. Git buradan. Ne saçma bir inek bu. Tövbe tövbe ya. Fakir Bey, ne oluyor?
Bilmiyorum Hasan Usta, bu buzdolabı büyülü.
Hüsamettin, sen mi yapıyorsun yoksa? Doğru söyle.